Herkese merhabalar. Bugün hem pratik hem de çok lezzetli tavuklu wrap hazırlıyoruz. Uygun bir tavada 500 gram tavuk göğsünü 2 yemek kaşığı sıvı yağ ile pişirelim. Tavuk suyunu çektikten sonra soğan, çarliston biber ve kapya biberi ekleyerek güzelce soteleyelim. Ardından tuz, pul biber ve karabiberi ekleyerek sotelemeye devam edelim. Sıvı kremayı ilave edelim ve bolca köri serperek tüm malzemeleri karıştıralım. Son olarak rendelenmiş kaşar peynirini ekleyelim ve peynir eriyinceye kadar karıştırmaya devam edelim. Sadece şok marketlerde bulabileceğiniz bisto lavaşı alalım ve ortasına tavuklu harcı yerleştirelim. Ardından marul ve dilimlenmiş domates ekleyerek lavaşı rulo şeklinde saralım. Tavuklu wrap servise hazır. Şimdiden herkese afiyet olsun.